Merhabalar. Şimdi evden çıktım. Yolda konuşmak çok garip. Sabah annemle birazcık dışarı çıkmıştık işte hem yiyecek bir şeyler almak için hem de yürüyüş olsun diye. Sonralarda bir tane hediyelik eşya dükkanı gördüm. Ama yanıma para almamışım. Yani baktım falan ama yani bir şey alamadım. Sonra eve gittik. Sonra işte eve gittik. Ben birazcık dinlendim falan. Şimdi tekrar cüzdanımı da aldım. Oraya doğru gidiyorum. Baya güzel burası ama çarşamba olmasına rağmen birazcık kalabalık. Yani normalde hafta sonu daha kalabalık olur diye bekliyordum. O şekilde bir de çok güneşli olmasına <laughs> rağmen esince inanılmaz üşütüyor. O yüzden ceketimi falan da aldım. Belki dedim böyle bir üşürsem falan giyerim. Şu şekilde çok güzel bir yol burası. Bu arada normalde buraya girmiyordum ama burasını çok beğendiğim için birazcık buraya da yürümek istedim. Hem zaman geçsin diye. Çünkü evde otur otur asla zaman geçmiyor. Saat daha 3.30 falan. Plaj falan varmış aşağıda. Oraya kadar yürüyebilir miyim bilmiyorum. Bir de plaj hariç şey var işte, Azmak Nehri falan var. O şekilde. Neyse şimdi biz gidelim o hediyelik eşya satan yere. Saçım falan da çok kötü bu arada ama işte öylesine çıktım. Burası birazcık daha böyle çarşı içi gibi bir yere gidiyor. İşte dükkanlar falan var. Kafeler var, böyle restoranlar var. Bayağı burası da güzel, böyle yol boyunca gidiyor işte, sonunda plaja çıkıyormuş. Merhaba, şimdi odaya geldim, size aldığım şeyi göstereyim. Bir tane kendime bardak aldım. Fincan. Şu şekilde. <laughs> Çok tatlı değil mi? Zaten bu bahaneydi aslında. Yürüyüş için gitmiştim ama bunu görünce çok beğendim. İşte sahile falan gittim. Orası daha da kalabalıkmış. Yani burası aslında görünmeyen yüzüymüş. Güzeldi bayağı ama çok esiyordu. Eğer rüzgar sesi çok rahatsız etmezse direkt böyle sesle koyacağım. Çünkü o denizin böyle dalga sesleri falan bayağı iyiydi. İşte öyle yürüyüş yaptım, geldim. Şimdi ders çalışmayacağım. Büyük ihtimalle dersi... Ay poşet uçuyor. Dersi iftardan sonraya bırakacağım. Zaten bugün programımı çok hafif yaptım. Diğer günlere birazcık daha şey yaptım, doldurdum <laughs> programı. Çünkü bugün hiç halim yok, böyle çalışasım falan gelmiyor. O yüzden büyük ihtimalle iftardan sonra işte yapmam gerekenleri yapacağım.
Merhabalar, şu an saat 11.30. Sahura kadar birazcık ders çalışacağım. Zaten çok fazla çalışacağım bir şey yok. Bir tarih konusuna çalışacağım. Atatürk'ün hayatına geçtim. Denklem çözme aficionadosunu izleyeceğim. Bir de coğrafyadan Türkiye'de madenler var. En sevmediğim konu. Ona çalışacağız mecbur. Soru çözmeyeceğim gibi duruyor. Bu şekilde şu anlık. Bir de işte günlük problemle paragraf var ama onları yapar mıyım bilmiyorum. Belki de yaparım ama önce şu konunun çalışmasını bitireyim. İlk olarak denklem aficionadosuyla başlayacağım. Onu geçe bırakmak istemiyorum. O zaman başlayalım.
Bunlar da sizi böyle aşırı zorlamayacaktır. Ama buranın aficionado testi hem konu itibariyle hem de konumu itibariyle çok zorlamayacak sizi. Bugün de problemlere geçişi kutlayacağız. Ha, bu arada şunu söyleyeyim. Bu videoyu günü gününe izleyen arkadaşlar, bu videonun yayınlandığı tarihin akşamında bir kamp değerlendirme canlı yayını yapacağız. Burada sadece
Herkese günaydın. Bugün günlerden cuma. Muğla'da son günümüz. Pek odaklayamadım. Şu an Marmaris'e geldik. Hatta göstereyim. Şurada Marmaris Milli Parkı'na geldik. Burası inanılmaz güzel bir yer. Yemyeşil her yer. Size arka kamerayla da göstereceğim. Çok güzel. Şu şekilde göstereyim. Yola bakar mısınız?
Şimdi de Marmaris'te İçmeler plajına geldik. Ben de arabadan inip annemlerin yanına gidiyorum.